Eğitim Dünyası'ndan herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Hande Özdemir. Eğitime dair birçok konuyu konuşacağız. Üniversite sınav sonuçları sonrası sıra geldi tercih dönemine ve bu konuda birçok soru işareti var elbette öğrencilerin. Ve üniversitelerde bir yandan çalışmalarını devam ettiriyor ve birçok da imkan sunuyor. Konuğumuzla birlikte bu konuları konuşacağız. Konuğumuz İstanbul Esenyurt Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi Dekan Yardımcısı ve Mimarlık Bölüm Başkanı Doçent Doktor Ali Rıza PARSA bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Zorlu bir süreç artık e, yavaş yavaş bitiyor.
Evet.
Tabii birçok soru var e, öğrencilerin kafasında. Hangi bölümü seçmem gerek? Bu bölümü seçersem e, mesleki hayatımı da tabii hayatlarında bir yandan tabii ki elbette düşünüyorlar ama ne dersiniz?
Öncelikle çok zorlu bir sürecin devamında pandeminin döneminde sınava giren öğrencilerimize ve onun onların ailesine hem tebrik ediyorum böyle bir süreci geçtikten sonra hem de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Evet.
Ee, belki eğitimin en zor günlerini yaşıyorlar e, öğrencilerimiz ve velilerimiz. Çünkü e, sınava girmek çok daha kolay seçimi yapmaktan. E, e, hayatının seçimini yapacak, e, ilerideki mesleğin seçimini yapacak ve bununla ilişkin e, hep etki altında kalıyor. Arkadaşım bunu, bunu seçti, amcam bunu söylüyor, annem bunu söylüyor ve çevredeki e, etkiler çerçevesinde kendisinin aslında değil, çevresi, çevrenin ona e, enjekte ettiği, evet evet enjekte ettiği bir e, problemi yaşıyor.
Değil mi hocam? Bir de anne babanın istediği bölümler var. Evet.
Ee, en büyük önerim öğrencilerimize kendi geleceklerini e, çok iyi görmeleri, kendi yeteneklerini keşfetmeleri ve nerede ne olmak istediklerine karar vermeleri. Çünkü e, okudukları dönem e, onlara bir yaşam oluşturacak. O, üniversite onlara bir yaşam oluşturacak. İleride onların başarılı veya bu mesleği e, yaparken başarılı veya başarısız olmalarına neden olacak. E, ben mimarlık e, okurken birçok arkadaşım, E, hala hiç mimarlık yapmayan arkadaşım var. kırk sene önceden beri mimarlık e, diploması olan ama mimarlık yapmayan arkadaşım var. Mimar Sinan gibi bir okuldan mezun olursunuz ama mimarlık yapmıyorsunuz. Dolayısıyla e, önemli olan kazanmak değil. Önemli olan kazandığınız e, bölümü devam etmeniz ve orada e, hem Türkiye'de hem dünyada ün yapmanız ve bu o meslekte başarılı olmanız. Bu nedenle e, kendisinin keşfinin yanında dünyadaki geleceği görmesi, dünyanın ihtiyacını görmesi, Türkiye'nin ihtiyacını görmesi, seçeceği meslekte hangi konular daha günceldir, bu güncellik çerçevesinde nelere dikkat etmesi gerektiği konusunda dikkatli olmalı. Mümkün olduğu kadar anne babalara da tavsiyem Çocuklarını sadece manevi yardımda bulunsunlar. Bu arada onları çok sevsinler. Onların yanından ayrılmasınlar ama e, kararlarından mümkün olduğu kadar müdahale etmesinler. Yani bu bunu bir tecrübe olarak söylüyorum. Hem bir e, velinin tecrübesi olarak hem de bir e, öğretmenin tecrübesi olarak. Çünkü hayat onların, hayat gençlerimizin daha sonra onların başarısını anne babalar çok daha büyük iftiharla e, karşılayacak. E, bu nedenle mümkün olduğu kadar gençlere bir e, zaman tanısınlar ve onları dinlesinler.
Evet, kendilerini başta keşfetmeleri gerek. Sonrasında tabii ki sizler gibi çok değerli yol göstericiler bu noktada çok çok önemli.
Kes, evet.
Sizleri dinlemeleri, üniversiteleri araştırmaları, hangi bölümler var, ben bu bölümü seçtiğimde bu meslekle mutlu olur muyum?
Evet. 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 Evet.
Birçok soru işareti değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, dediğim gibi e, bir meslek e, hayatınızı belirliyor ve bu hayatta devam edeceğiniz mesleğin başlangıcını e, kurarken çok iyi dikkatli olmanız lazım. E, ben buna uygun muyum değil miyim? Yani e, sayısal mezunuyum, işte sayısalları seçerek e, bir yere gitmek veya işte eşit ağırlıklı mezunuyum, e, oradaki yelpaze içerisinde birini seçmem değil veya puanıma göre değil. E, gerçekten o puanla birlikte ben neyi seviyorum e, ve nerede başarılı olacağım, bu çok önemli. Çok, e, çok önemli. Biraz önce size örnek e, olarak e, söylediğim e, konuları unutmayalım. Hayatta, hayat devam ediyor ve e, mesleğinizde başarılı olduğunuz sürece e, hem daha huzurlusunuz, hem daha çok verimlisiniz, hem de çevrenizde daha çok dikkate alınıyorsunuz.
Evet.
İyi de para kazanıyorsunuz. Tersi de doğrudur. Yani e, sevmediğiniz bir mesleği yapamıyor, yapamayacağınıza göre hem e, e, çevrede dikkate alamadığınız bir insan oluyorsunuz, e, para kazanamıyorsunuz ve mutsuzsunuz. Dolayısıyla e, bu çok önemli. Yani bir işletme okumak isteyen bir insan işletmenin ne olduğunu, e, mühendislik okumak isteyen bir e, öğrencimizin mühendisliğin ne olduğunu, hangi varyasyonlarında ne, neler yapması gerektiğini, mezun olduktan sonra dünyada ve Türkiye'de nerelerde mühendislik çok geniş yelpazeli bir e, şeydir, e, bir bölümlerden oluşuyor. E, dolayısıyla bu bölümlerin hangisinde, örneğin e, endüstri mühendisi mi, örneğin bilgisayar mühendisi mi, örneğin elektrik, elektronik mi, e, bir sürü inşaat mühendisi mi, e, bir, bir sürü yan, yanı var. E, dolayısıyla evet, Türkiye'nin Türkiye'nin ve dünyanın geleceğine biraz, e, bu arada eğitim koçları çok önemli.
Mutsuz meslek yapılmaz çünkü iş yapılmaz.
Bu arada e, bu konuda gerçekten vizyonu geniş olan insanlarla buluşmak, onlarla e, danışmak çok önemli. Çünkü e, tarafsız olmalı. E, danışman tarafsız olmalı. Yani o öğrenciyi bir, bir başka gözle, nasıl ki bir e, doktora gidiyorsunuz, e, sizin sağlığınızı veya bir, bir psikoloğa gidiyorsunuz, e, sizin aklınıza, sizin bilmediğiniz şeyleri size söylüyor. E, çünkü size, size, size karşı tarafsız ve sizi keşfediyor. E, bu anlamda da eğitim rehberleri, eğitim koçları bu arada e, daha çok öğrencilere yardımcı olabilirler. Biz Esenyurt Üniversitesi olarak böyle bir platformumuz var. Ben, ben e, kendi mailim var. E, benim e, mailim, mail adresimden bana bulaş, e, ulaşabilirler. E, ve istedikleri zaman benden yardım talep edebilirler bu konuda. E, öğrenciyle e, mümkün olduğu kadar e, buluşarak e, onun sorularını gidermeye çalışacağım.
Bu çok önemli değil mi hocam? Çünkü birebir konuşmayla hem siz e, öğrencilere tabii tecrübenizden de yola çıkarak e, yapabilir mi diye bu mesleği yönlendirme de yapabilirsiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Kesinlikle. Kes, kes, kesinlikle.
Tamamıyla tabii ki çok doğru.
Tesadüfen, tesadüfen bir meslek seçiyorsunuz. Sonra herkesi mutsuz ediyorsunuz. Kendiniz dahil herkes.
Kendi de yanlışlık yapabilir değil mi hocam?
Evet, evet, evet. Evet. Tabii.
Çünkü yaş itibariyle de çok zor bir dönem yaş.
Evet.
E, yanlışlıklar yapılabiliyor.
Evet.
Bu noktada da doğru kişilerle karşılaşmak çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki üniversitelerin imkanlarına yine gelelim hocam.
Ee, tabii ki bütün e, devlet üniversiteleri ve vakıf üniversitelerini ayırmadan e, konuşursak e, öğrencinin e, puanı ve sıralaması, özellikle sıralaması çok önemli.
Neler var?
Çünkü seneler içerisinde e, puanlar çok değişiyor e, ama sıralamalar değişmiyor. O örnek olarak e, mimarlık okumak istiyorsa, hangi okulda istiyorsa o sıralamaya göre dikkat etmesi lazım. Hani e, bir beş on tane yukarıda aşağıda çok daha fazla değişmiyor. E, dolayısıyla puandan daha çok sıralamasına bakması lazım. elli bininci mi, birinci mi, yüzüncü, yüz bininci mi, e, orada onun karşılığını bulacak. Yelp, dediğim gibi yelpazeyi geniş tutması lazım ve bununla ilişkin e, kesinlikle e, düşünmesi lazım ve e, tercihini buna göre yaparken e, üniversitelerin olanakları, kampüs anlamında olanaklarını araştırmaları lazım, burs anlamında araştırmaları lazım, sosyal e, aktiviteler anlamında. Çünkü hiçbirimiz, e, ben bunu pandemi döneminde kendimle ilgili bile bunu, hiçbirimiz sadece iş için, sadece okumak için okula gitmiyoruz, iş yerine gitmiyoruz.
Birçok imkana bakılıyor artık teknolojik, sosyal anlamda.
Birçok sosyal olgu, evet, bir sosyal, yani ben evde e, uzaktan eğitim e, de, belki daha kolay bir e, şey, işe gitmiyorsunuz, gelmiyorsunuz ama sosyalleşme yok.
Evet hocam.
Daha, daha doğrusu bu sefer birey, bireysel olarak yaşıyorsunuz ve gelişemiyorsunuz. Dolayısıyla kampüs çok önemli bir e, mekandır. Gelişmek için, çünkü tek başınıza yaşamıyorsunuz. Bir sosyal olgu var. O sosyal olgunun içerisinde de eğer kampüsün böyle bir imkanları varsa ki İstanbul, İstanbul, İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nin bu konuda çok büyük şeyi var. E, imkanları var. Çok büyük kütüphanemiz var. E, çok çeşitli kulüplerimiz var. E, öğrencilerimizin sosyalleşmesi için. Bölümler içerisinde öğrencilerimizi yönlendirmek için, daha farklı yeteneklerini değerlendirmek için e, çeşitli platformlar oluşturuyoruz. E, diğer okullarda da bu konuda bu anlamda öğrencinin araştırması lazım. Çünkü dediğim gibi sadece eğitim olarak oraya gitmiyor. Orada eğitimin günün yarısını eğitimin dışında arkadaşlarıyla ve bu kulüplerde başka bir kişilik kuruyor. Başka bir noktaya doğru gidiyor ve yeteneğinin farklı noktalarını yakalayabiliyor. Aynı zamanda burs imkanları çok önemli öğrenciler için ve başarı bursları çok önemli. Öğrenciyi hırslandıracak, öğrenciyi daha çok başarılı kılabilecek E, konulara dikkat etme, etmeleri lazım. E, İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nin e, öğrencilerinin yüzde doksanından daha fazlası burs alıyor. E, başarı e, puanına bağlı olarak yüzde yüz, yüzde yetmiş beş, yüzde elli gibi burslar, e, burslar veriyoruz ve bu bursların oranı biraz önce söylediğim çok yüksek. Öğrenci bazında çok yüksek. E, dolayısıyla e, diğer okulları da e, bizimle birlikte karşılaştırmaları çok iyi olur. E, okulun e, kampüsün nerede olması çok önemli, lokali çok önemli. E, İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nin gerçekten e, ilçenin en merkezi yerinde ve e, sosyal bir merkez e, etrafında kurulmuş olan bir, bir üniversite. Dolayısıyla bu anlamda öğrenciler e, çok fazla e, imkanları oluşuyor. E, dersin dışında, dersin dışında daha çok e, kendilerini geliştirmek için e, yapabilecekleri.
Evet hocam, şimdi imkanlardan bahsediyorsunuz. Özellikle sosyal anlamdaki imkanları üniversitelerin bakmaları lazım. Teknolojik imkanlar tabii ki elbette ama az önce konuştuğumuz konuya e, tabii geri gelmek istiyorum ben. Belki bunu söylemek yanlış olur ama e, tabii kişiden kişiye göre değiştiği için meslek seçimlerinde e, son zamanlara baktığımızda böyle bir e, meslek yoğunluğu olan bölümler görüyoruz tercih konusunda.
Evet, evet.
E, bu senenin var mıdır öyle ya da?
Kesinlikle e, şunu söylemek istiyorum. E, bilişim kesinlikle çok farklı bir noktaya gelişecek. Yani bu uzaktan eğitim aslında ve bu pandemi aslında bize yeni bir dünyayı anlatıyor. Bununla ilişkin mekan değişecek. Yani bizim yaşadığımız pandemi başka bir şey bize öğretti. Mekanın değişiminden söz ediyoruz. Artık kimse oturduğu evden memnun değil. Oturduğu evi bir nevi eksik buluyor. Oturduğu evin bir nevi bir ilave yapmak istiyor, bir balkon yapmak istiyor, camını başka yönde havalandırmasını başka türlü sağlamak istiyor, girişini başka türlü görmek istiyor. Tabii bu çoğumuz e, apartmanlarda ve e, toplu e, yerlerde oturduğumuz için tek başımıza bunu yapamayacağımız için yeni bir tasarım hayatı ortaya çıkıyor. Yeni bir e, tasarım hayatını da destekleyen bir sürü şey var, bir sürü e, meslek var. Örneğin yazılım çok önemli bir e, konu olacak. Hem tasarımı destekleyen hem de e, aynı zamanda e, diğer konularda e, ihtiyaç olacak. Bence e, pandemi ve dünyanın şu andaki ekonomik e, durumunu dikkate alarak neyin doğru olduğunu e, ülke bazında. E, Türkiye'de seksen milyon aktif bir, seksen milyon üzerinde aktif bir nüfus var. Bunların çoğu genç ve çoğu da e, çok heyecanlı ve e, yaş, yeni yaşamı çok çabuk kabul eden bir neslimiz var, bir gencimiz var. Dolayısıyla bu, bu gençlerin e, ileriye yönelik gerçekten mimar olma, örneğin ben kendim e, mesleğimle ilgili söyleyeyim, mimar olmak istiyorlarsa tam zamanı.
E, çünkü dediğim gibi pandeminin devamında e, kentsel dönüşüm nasıl ki bir depremin, bir afetin devamında oluşan bir konuydu. Pandeminin devamında da yeni bir mekan tasarımı, yeni bir bina tasarımı e, ve malzeme kullanımı aynı zamanda. Bütün malzemeler e, farklı bir şekilde oluşacak bu pandemiden, pandeminin devamında.
İhtiyaçlar değişti değil mi salgınla birlikte hocam?
Evet, dünya göreceksiniz. Dünya beş altı sene sonra Çin'den başlayan, Amerika'nın devamı, işte dünyanın büyüklerinden yeni bir tasarımlar. Ama biz niye burada olmayalım? Bunun içerisinde biz niye olmayalım? Veya başlangıcı biz, biz niye kurmayalım? Ee, bunu bütün kendi öğrencilerime bu, bu uyarıyı veriyorum. Artık eskisi gibi düşünmeyeceğiz. Bütün mimari tasarım veya inşaatın nevisi değişiyor. Dolayısıyla e, mimari tasarımı destekleyen bütün e, bölümlerin e, ilerleyebileceğini düşünüyorum. E, malzeme teknolojisinin ilerleyebileceğini düşünüyorum. E, aynı zamanda sağlık e, çok önemli bir, yani bu, bu dönemde de gördük, eskiden de görüyorduk. E, sağlık, sağlık personeli çok e, bütün kademelerinde çok önemli bir e, seçimdir.
Evet.
E, Türkiye'nin her noktada e, ekonomisi gelişen bir ülke olduğu için her noktada ihtiyacı var.
Evet.
Yani her noktada e, önemli olan sizin seçtiğiniz mesleği, dediğim gibi, başlangıçta söylediğim gibi seviyor olmanız. Bugün en mutlu işçi mesleği seven işçidir.
Sevmek çok önemli değil mi hocam?
Kesinlikle.
Önce kendilerini keşfedecekler, e, bu mesleği sevip sevmeyeceklerini anlayacaklar.
Kesinlikle, evet. Kesinlikle. Evet. Evet.
Sonrasında iyi araştırıp aslında yol alacaklar sizlerden de.
Evet. Bu, bu anlamda da dediğim gibi İstanbul Esenyurt Üniversitesi olarak bu öğrencilerimize yardımcı olmak için bütün yirmi dört saat onlardan haberdar.
Peki. Peki hocam, çok teşekkür ederiz. İstanbul Esenyurt Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi Dekan Yardımcısı ve Mimarlık Bölüm Başkanı Doçent Doktor Ali Rıza PARSA bizlerle birlikteydi efendim. Eğitim Dünyası'nı noktalıyoruz. Görüşmek üzere.